Arkadaşlar merhaba. Mücbir sebep borcu sona erdirir mi? Mücbir sebep borcun ifasını imkansız hale mi getirir? Türk Borçlar Kanunu'nun yüz otuz altıncı maddesi uyarınca borcun ifası borçlunun sorumlu tutulamayacağı sebeplerle imkansızlaşırsa borç sona erer. Buna göre mücbir sebep borcun ifasını imkansız hale getirirse borç sona erer. Türk Borçlar Kanunu'nun yüz otuz sekizinci maddesi uyarınca sözleşmenin yapıldığı sırada taraflarca öngörülmeyen ve öngörülmesi de beklenmeyen olağanüstü bir durum borçludan kaynaklanmayan bir sebeple ortaya çıkarsa ve sözleşmenin yapıldığı sırada mevcut olguları kendisinden ifasının istenmesini dürüstlük kurallarına aykırı düşecek derecede borçlu yine değiştirirse ve borçlu da borcunu henüz ifa etmemişse veya ifanın aşırı ölçüde güçleşmesinden doğan haklarını saklı tutarak ifa etmişse borçlu hakimden sözleşmenin yeni koşullara uyarlanmasını isteyebilir. Bu mümkün olmadığı takdirde sözleşmeden dönebilir. Buna göre mücbir sebep borcun ifasını güçleştirirse borç sona ermez ve yüz otuz sekiz devreye girer. Mücbir sebep borcun ifasını imkansız hale getirirse yüz otuz altı devreye girer ve borç sona erer. Mücbir sebep borcun ifasını imkansız hale getirmez. Borcun ifasını sadece güçleştirirse, yani, yani ifa edilebiliyor ama ifa çok güçlükle ifa edilebiliyor. İfa çok güçleşiyor. İfa imkansız değil, ifa mümkün, ifa güçleşmiş. Bu durumda yüz otuz sekiz devreye girecek. Borç sona ermeyecek ama borçlu hakimden sözleşmenin yeni koşullara uyarlanmasını isteyebilecek. Yeni koşullara uyarlanamazsa borçlu sözleşmeden dönebilecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.